Harbiye konseri. Bu da Harbiye'de ilk röportajınız galiba.
Evet. Evet ya, biliyorsunuz beni çok e, genelde magazinden biraz ürken bir tipim ama bugün dedim bir yapalım, bir siftah yapalım bakalım.
Sebebi var mıdır? Gerçekten çok uzun zamandır röportaj taleplerimiz oluyor, isteklerimiz oluyor. Bugüne kısmetmiş.
Ya yabanıllığımı biraz atmak istiyorum üstümden. Hayatımın öyle bir yerine doğru gidiyorum diyelim. Yani ne güzel konuşuruz, anlaşırız, o kadar da korkutucu bir şey olmak zorunda değil.
Tabii ki efendim. <laughs> Bu arada sizden önce eşinizle röportaj yapma şansına nail olduk.
Aa, verdi mi röportaj?
Sizden daha önce röportajı yapmış oldu diyebiliriz.
İnanılmaz.
Nasıl bir Harbiye akşamı gecesi sevenlerinizi, hayranlarınızı bekliyor efendim?
E, vallahi efendim gündem malum, birazcık moraller düşük ama bugün istiyorum ki böyle bu iki saat, iki buçuk saat beraber e, bu dünyadan kopalım. Başka bir dünyaya yolculuk edelim. E, biraz arkamızda bırakalım. Biraz sevgiyi, dostluğu, kardeşliği yeniden hatırlayaraktan bir rahat bir nefes alalım niyetiyle başlayacağım ben konsere.
Oraya geleceğiz efendim çünkü Garip de burada. Ee, konuşacağız ama hani sizi bu ilk röportajımız öyle kolay kolay bırakmak istemiyoruz.
Bugün olanları söyleyeceksiniz değil mi?
Biraz kendinizden sohbet edelim, konuşalım, bahsedelim. Çok yoğun tempoda çalışıyorsunuz, çok konserler veriyorsunuz. Bu başarıdan bahsedelim biraz. Neler söyleyeceksiniz?
Valla ben başarıdan pek bahsedemiyorum, mütevazılığım çöküyor ama seviyorum sahnede olmayı. Ee, dinleyicilerim de sağ olsunlar, ta başından beri beni çok güzel destekledikleri için. Yani sahneye çıkıp onlarla beraber söylemek bütün şarkıları bundan daha büyük bir keyif olamaz. Bana da ilaç oluyor. O yüzden de hoşuma gidiyor. Bir de albüm öncesi biraz daha e, yoğun yaşadık e, konser takvimimizi. Birazcık albümle mola vereceğim. Yeni albümümü Akkor'u dinleyip bir Ee, öğrenelim, ezberleyelim. Sonra Aralık gibi geri dönüş yapacağım ben de.
Çalışmaya devam diyoruz. Efendim evliliğimiz de aslında çok yeni diyebiliriz. Çok da fazla olmadı.
Tabii bir buçuk.
İki yıla, ikinci yıldan gidiyoruz galiba. Nasıl gidiyor evlilik?
Maşallah. Kulağımı tutamıyorum küpeden. <laughs> İki, üç. Zaten biz yedi yıldır beraberiz. Sedoş'umla. Gayet keyifli oldu. Dünya evinden de hoşlandım, hoşlanmadım değil vallahi.
İkinci röportajda bir nazar boncuğu <laughs> size takdim ederiz.
<laughs> Şuraya buraya bir yerlere ekleriz.
Birer tane küp, küpe de olabilir diyebiliriz efendim.
<laughs> Evet.
Garip burada diyelim.
Garip burada.
Çok e,
Bugünkü Gebze'deki katliama getireceksiniz bu soruyu.
oraya getirelim ama öncesinde, konser öncesinde eşiniz her konser sizinle beraber oluyormuş diye duyduk.
Hı hı.
Bugün de burada.
Evet, sağ ol.
E, Garip'i gezdirirken, severken gördük onu.
Ay.
Orada da röportaj yapma imkanımız oldu.
Ya biz Garip'i tam evlenmeden üç gün önce sahiplendik. Ee, Balıkesir'de e, bir otosanayi bölgesinde bulunmuştu galiba. E, bugün de olanları duyunca, yani her gün yeni bir olay yaşanıyor zaten artık, böyle biz de ne yapacağımızı şaşırmış durumdayız ama e, hep kendime şeyi hatırlatıyorum. Onun o e, sokakta bulunduğu e, halin videolarını ben sonradan gördüm. E, onu bulan kişi sonradan paylaştı.
Görünce çok kötü oldum, çok ağladım ve çok öfkelendim. Bu kadar küçük bir köpeği nasıl e, bırakabilirler diye. Ama sonra dedim ki Melike, ona değil de şuna odaklansan. Birisi de o köpeği sokakta buldu, ilan verdi. Sahiplen dedi. Ben de sahiplendim. E, o kadar fazla insan da o sokak canlarını bulup e, onların hayatta kalması için, yeni yuvalar bulması için çalışıyor ki. Ben artık bu kadar negatif e, bir ortamda kendime şeyi salık veriyorum ya. Birileri de bunun değişmesi için çırpınıyor. Birileri de daha güzel yarınlar görür müyüz acaba diye düşünüyor. Ben biraz kendimi orada tutmaya çalışıyorum açıkçası.
Evet, röportaj vermeyen birisiniz ama sahnelerinizden takip ettiğimiz kadarıyla bu konularda en çok sesini duyuran, bir şey yapmaya çalışan sanatçı sizsiniz.
Elimden geldiğince.
Bunu da belirtelim buradan. E, malum gündemimiz yoğun ve bugün de gelen görüntülerle beraber, hayvan katliamıyla ilgili görüntülerle beraber yine de bu gündem devam ediyor.
Ediyor. Allah bize etmediği günleri göstersin inşallah. Yani çok e, garip de bak şimdi beni bıraktı ya, aklım hep orada kalıyor.
Garipleri şu an hissediyor mu?
Ee, ben beraber değişmek isteyen e, insanlarla e, hayvan hakları, kadın hakları, çocuk, çocuk hakları hepsi için lafını söylemekten çekinmeyen bütün kardeşlerimle e, güzel yarınlar inşa edebileceğimize hala inanıyorum. Deyin ki sanatçı optimistliği, sanatçı umudu, Pollyanna belki ama buna inanmadan yaşamımızı sürdürmemiz mümkün değil. Umutsuzluğa ve bu karanlığa alışmak istemiyorum. E, ben güzel günler göreceğimize inanmak istiyorum. Kendimi orada tutmak istiyorum.
Efendim, kadınlar kadınlardan güç alır ama sanatçılar da sanatçılardan güç almalı mı?
Elbette.
Çünkü Hadise Hanım da çok sahnelerinde konuşuyor. Bugün de yine özellikle genç kızlara seslenişi vardı.
Elbette. Elbette. Ben de görüyorum.
Siz de öylesiniz.
Sırf Hadise değil, sadece müzisyenler değil, bütün sanatçılar, oyuncular ve e, yani bizler göz önündeki bu insanların e, söyledikleri şeyler elbette ki önemli oluyor. Elbette ki bizler de dinleyince, görünce kendimizi iyi hissediyoruz, güçlü hissediyoruz. E, ama hani kadınlar arasında sessiz dayanışma vardır. Biz bir şey söylemesek de kalplerimizle e, bir şeyleri hissederiz. Bazen bir bakışla da hissederiz. E, ama tabii ki konuşulunca daha da e, ortada olunca daha kolay, kolaylaşıyor bazı şeyler.
Efendim, toparlayarak Harbiye'ye gelen bu kadar sevenleriniz de kendini bu gece iyi hissedecek diyebilir miyiz şarkılarımızda?
Kesinlikle iyi hissedecekler. Kaç dakikam kaldı bu arada? İki dakikam kaldı, gitmem
Ve
Kıyafet, kıyafeti
lazım.
soru, kıyafetimizi hemen
de soralım. Kıyafeti de soralım.
Özgür Masur.
nazar boncuğu dediğimiz kıyafetimize.
Evet.
Evet. E, Bizantium koleksiyonundan bu güzel parçayı bana bugün e, giyinmek nasip oldu. Çok çok mutluyum. Çok da onurla taşıyorum.
Efendim, çok teşekkür ediyoruz.
Kleopatra diyebilir miyiz?
İyi sahneler diliyoruz.
Rica ediyorum. Sağ olun.
Bu röportaj için de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Kolaylıklar dilerim.